Gel.
Gel. Gel ulan.
Gel.
Gel bakayım buraya. Şu bir. Şu da iki. <laughs>
Kestik. <laughs> Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün çok uzun zamandan sonra Zula oynuyoruz ve yanımda şimdi söyleyeceğim kelimeden cümleden çıkaracaksınız. Bu savaşın galibi Burak.
Doktor Burak kardeşim. Doktor Burak.
Burak Ha. Kardeşim Burak Ha. Sen Minecraft'ı bıraktın, o tacı biz aldık. Uuu, büyük diss videoda diss
Oo.
Kardeşim dikkat et de.
attı.
Neyse şimdi videonun da.
O tacı geri almasınlar diyormuş benim kardeşim. Tabii ki de e, çok sevdiğim kardeşim <laughs> e, Burak ve Anılcan bugün bizlerle birlikte.
He, öyle diyor. <laughs>
Bugün ikimiz çok güzel bir şekilde Zula oynayacağız.
Merhabalar.
Değil mi gençler?
Evet, akacağız diye düşünüyorum değil mi Anılcan'cığım?
E, Burak benim yeni öğrencim arkadaşlar.
Akacağız akacağız.
Burak'a Zula öğretiyorum. Ama güzel oynuyor kerata. Gerçekten çok güzel bir şekilde öğrendi ve bizi de yeniyor.
Arkadaşlar doktorlar çok ilişmeyin. Kendi hayal dünyasında yaşasın dedi. O yüzden Buğra'yı böyle kabul ediyoruz.
<laughs> Ya yürü git.
Siz de çok çaktırmayın. Bu yazık çünkü gariban.
Ya, işte, arkadaşlar Zula'yı biliyorsunuz, oynaması ücretsiz, Türk yapımı M M O F P S oyunu. E, açıklamada indirme linkimiz var. Ama arkadaşlar şöyle bir şey var. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz üzere yeniden Minecraft evi sprey geldi. Zula bana dedi ki Buğra dedi, spreyi yeniden K'cılara ver. Vermişken de şöyle bir şey yap dedi. on tane K'cıya on bin tane on bin Zula altını yükleyelim dediler. Bunu da nasıl seçeceğiz? İşte K'cılar spreyini haritada en güzel yere sıktığınız şeyleri benimle paylaşacaksınız. Altta bir Facebook linki var arkadaşlar. Bir tane gönderi atacağım Minecraft evinde. Onun altta resimlerinizi paylaşın. on kişiye Zula altını hediye edeceğiz. on bin Zula altını. Altın demişken Zula'da nasıl karlı altın alacağınızda ben şimdi size bir ipucu vereceğim. İninal kartı biliyorsunuz oyuncuların kartı. Ben onu öyle görüyorum. Oyuncu dostu kart. Zula'da İninal kartınızdan birlikte altın satın alırsanız arkadaşlar yüzde on bonus Zula altını kazanıyorsunuz. Ve şu anda ekranda görmüş olduğunuz üzere bir tane İninal kart adlı bir ürünümüz var arkadaşlar. Bu ürünü de şu şekilde alıyorsunuz. Hemen söylüyorum. yüzde elli Zula parası bonus veren İninal kart. Böyle bir ürünümüz var arkadaşlar. Bu ürünün hiçbir şekilde satışı yok. Maç başına yüzde elli bonus Zula parası hediye ediyor size bu kartla arkadaşlar. Haberiniz olsun. Neyse ben çok konuştum. Hemen videoya geçelim.
Yansın geceler, sabahına söylemeyelim.
Evet arkadaşlar, Kastamonu Kereste Fabrikası haritasında oynayacağız. Benim en çok sevdiğim haritalardan bir tanesi. Eğer Burak'la ve Anılcan'la daha fazla Zula videosu gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi kesinlikle ama kesinlikle unutmayın.
Kastamonu.
Aa, tam maçın sonuna doğru geldik. Bakın gençler, bakın.
otuz beş bin like.
Spreyimi sıktım.
Arkadaşlar Buğra burada bende ölmekten bayılıyor. O yüzden Buğra'yı burada öldüreceğim. Teşekkürler.
Ya kardeşim niye yalan konuşuyorsun?
Bakın öldürdüm.
Beni öldürmedin ki.
<laughs> Ana senin başka bir tane daha Buğra var kanka.
Garibim ya. Garibim artık beni herke, herkesi Buğra olarak görüyor ya. Beni o kadar mı seviyorsun canım kardeşim?
Anılcan'cım benim. Anılcan'ı çok tatlı vurdum değil mi Anılcan?
Bak ne diyoruz, cevap vermiyor adam ya.
Evet evet.
Kankam artık seni durmadan öldürdüğüm için yani sana daha ne diyeyim ki?
Ne diyeceksin kardeşim? Abi kimdi o ya? Abi can yazıklar olsun, dur. Şöyle.
Ay yanlış silah aldım ha.
Spreyimizi sıkın arkadaşlar. Her yeri böyle K logosuyla görmek istiyorum.
Burak neredesin kardeşim? Gel de bir bıçak atayım sana.
Kanka adamın birini bıçakladım. <laughs>
Yemin et. Abi adama bıçak dedik. Az önce o adam beni öldürmüştü bu arada. Kardeşim.
Kardeşim sana bıçakla koştura koştura geliyordum üstüne doğru.
Ama o yemedi kardeşim.
Yalnız Burak doğar doğmaz milleti görüyor ya.
Anılcan ne yapıyorsun orada?
Bu ne?
Abi benim gözler iyi görüyor biliyorsun.
Abi evet Burak harbi.
Gözler kalbin aynasıdır aynı zamanda.
Vay. Ama kardeşim o göz kalbin aynısı galiba şu an çalışmıyor.
Ya he.
<laughs> Burak, Burak.
Anılcancım bak ikidir aynı hareketleri yapıyorsun, seni öldürürüm.
Eee...
Şimdi Anılcancığım şu Burak'ı bir e, madara edelim ve sussun kardeşim. Yani çok konuştu.
Abi benim benim silah uzun mesafede çok iyi vuramıyor ama yakında bayağı
Kardeşim.
Bak hemen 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 bahanelere başlıyor.
headshot vuruyor. Lan ne bahaneleri
Ya yürü
Yalnız bir şey diyeyim mi?
gerçekten.
Oyun bitti.
ya.
Oyun bitti.
Kanka dur, bu ısınmaydı zaten. Dur bir, şu an Burak şimdi zaten bahane bulacak. Sen de biliyorsun kanka.
Aynen.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah yarabbim.
Yani tan tan ben Burak beni öldüremedin ki.
Al bahane al. Aldın mı bahane? <laughs>
Beni öldüremedi.
Oğlum hep sana benzeyen adamları öldürüyorum ya.
Adam adam artık o kadar bana kafayı takmış ki beyler. Sana benzeyen adamlara. Anılcancığım son killimizi alır mısın kardeşim? Şöyle son killerimizi alalım kardeşim. Sonra şu Burak'cığımızla...
Öldü.
Neredesin Burak'cığım?
Kardeşim bak. Araya bende Arnavut ciğeri var.
Bak.
Bak çok üstüme geliyorsun Buğra. Bak seni mahvederim ha. Ne vurdular la?
Nerede şu Burak Bura, Burak'ı getirin lan bana. Burak neredesin?
Kardeşim meydandayım gel.
Saklanıyor pustu. <laughs>
Ve Burak'ı bitirdim. Oyunun burada bitmesi lazım. Evet. Burak'ı bitirir işte vurarak oyunu böyle kazanıyorsunuz arkadaşlar.
Arkadaşlar ee...
Gördünüz. Tamam bu harita şu an sayılmıyor. Bir daha giriyoruz. Gir abi. Ne oldu?
<laughs> Konu adam beni konuşturtmuyor ki.
E, konuşturacağım ki sen beni konuşturdun mu senin videoda?
Kardeşim bırak ezdim seni ya.
Evet arkadaşlar şimdi yeni bir odaya girdik. Yani gecenin bir yarısı oynuyoruz ve odalar dolu. Boş oda bulmakta gerçekten zorluk çekiyoruz. Bu yönden çok güzel. Oyunun bayağı bir oynayanı var. Galiba Türkiye'de en çok oynanan Türk yapımı oyun.
M M O F P S'lerden bir tanesi kanka.
Aynen öyle. Kank yine karşıdasın değil mi? Seni öldürmek istiyorum. Allah.
Kardeşim şunu öncelikle unutma. Tamam bunu, bunu yaz bir kenara.
Tamam niye?
Bunu da çok unutma. Çok da böyle karşıma çıkma.
Kardeşim birazdan sana onun cevabını vereceğim. Sen merak etme.
Kardeşim bak bıçak yedi birisi.
Bir saniye. Kim yedi kar... Abi oğlum Burak yedi sandım lan. Bir an sevinmiştim.
<laughs> Sevin diye dedim zaten kanka.
Sen anca bunu hayalinde zaten görürsün kardeşim.
Birazdan sana bıçağı atarsam yine bu lafı diyebilecek misin?
Kardeşim demezsem de adam değilim.
Tamam kardeşim.
Bak ne oldu?
Tamam, ben ben bıçağa hazırlanıyordum. Sen bir ilk önce...
Ya he he bıçağı hazırlan sen he.
Ya gel al bıçağını, gel Burak. Gel al bıçağını.
Kardeşim gel lan. Gel lan sol tarafa doğru gel. Sol tarafa doğru gidiyorum.
Neredesin gel. Gel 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 gel.
Diğer kapı var ya, soldaki kapı.
Gel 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 gel.
Orada bizim başka adamlar da var. Onları öldür.
Oğlum sen şu an var ya bizi kandırıyorsun bence.
Yo yo orada orada
Kanka hayır, sizin kerestelerin oradayım
Gel
orada.
işte.
gel gel gel.
Gel. Gel ulan.
Gel.
Gel bakayım buraya. Şu bir. Şu da iki. <laughs>
Kestik. <laughs>
Ezi.
Gece ya
Ezi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir Burak ezikliği ve klasiği.
Ya gel şuraya bir daha bıçak atalım ya. Gel ya. Allah.
Kardeşim nasıl seni bıçakladım? Ha?
Kardeşim bak ben senin haberin olmadan seni bıçaklayacağım.
Ya he he. Arkadaşlar Buğra'yı bıçakladım. Haberiniz olsun.
Anılcan bu neyden bahsediyor?
Arkadaşlar Buğra'yı bıçakladım arkadaşlar.
Kanka sen bıçaklamamış mıydın?
Evet.
Anılcan.
<laughs>
Şimdi al.
İçerideki ajan sen miydin meğerse?
Lan o değil de Burak'ın videosunda ben hep Burak'ı aldım. O benim videomda o beni alıyor.
Bak ya. <laughs> Allah'ım ya.
Vay be. Nasıl bir mantık hala çözemedim abi.
Kanka yalnız o videoyu da izleyecekler.
Arkadaşlar sadece şunu diyorum.
<laughs>
Kanka hayır, Üsküdar'da oynadığımız vardı ya.
Sadece şunu diyorum. Arkadaşlar sadece şunu diyorum.
Aa.
Halkımız biliyor. Halkımız her şeyin en doğrusunu biliyor.
Yine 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 başladı halka. Abi bu çocuk vazgeçemiyor halka oynamaktan.
Kardeşim ben halkımdan vazgeçemem tabii. Sen halkından vaz mı geçiyorsun? Ne biçim bir insansın?
Ben hiçbir zaman vazgeçemem ama ben senin gibi direkt onlara karşı oynamıyorum kardeşim.
Ay ben oynamıyorum. Halkımı çok sevdiğimi dile getiriyorum sadece.
Ya bırak.
Halkımız her şeyin doğrusunu biliyor. Göreceksin. Göreceksin kardeşim.
Don oha.
Ulan ne mevzu çıkıyor bu haritada da ha.
Bu kanka bu mevzu haritası.
Bu harita bayağı iyi ya.
Vallahi durmadan mevzular mevzular.
En güzel haritalardan bir tanesi.
Hop. Bayağı iyi bir harita harbiden. Hop.
Lan.
Kelle avcısıyım, haberiniz olsun da.
Abi ben kimseyi göremiyorum ki ya. Benim adam sanıyor.
Dur bir saniye abi.
Evet. E...
Hadi be, arkaladılar beni.
Hadi be.
Burak'la da video çektik arkadaşlar. Suda cumartesi günü yayınlanacak o.
Aynen haberiniz olsun. Oradaki yaşanan dramı, buranın dramını izleyebilirsiniz.
Tamam kardeşim. Ben de bu dramı izleteceğim birazdan.
Ya görüyoruz dramı şu an skorlarda.
Ee, şu an bizim takım yeniyor kardeşim. Şu an biz takım oyunu oynuyoruz. Tek tek oynamıyoruz.
Kardeşim benim takım fidliyorsa ben ne yapayım?
Aynen.
Bana ne, adam gibi takıma girseydim ben ne yapabilirim?
<laughs> Allah.
Yani o bir problemi be.
Allah'ım yarabbim ya. Takım.
Ya kaç kişisiniz siz ya?
Biz dört kişiyiz kardeş.
Birini öldürüyorum ya, herkes öldürüyor beni sonra. Hepsi bana sıkıyor.
Buğra attığım bombalara tüküreyim.
Burak neredesin kardeşim?
Kardeşim kerestelerin oradayım. Bana bıçak atmaya çalışın diyor.
Tamam kardeşim.
Attım yalan sana bıçağı.
Atama kanka orada bana senin takım arkadaşların saldırdı ya.
Ya bu, bu kadar yalanın bini bin para başka bir insanda olamaz arkadaşlar.
Ya izlersin videoyu kardeşim. Hop. Yalnız bizim doğdu.
Ana bu adam öldürmediniz bunu. Aa.
Kanka o adam bizim base'i kill alıyor lan. Base kill almak için burada pusmuş bildi. Şöyle dur, ben de aynı taktiği onlara yapayım. Güzel oluyor öyle.
Yok arkadaş, kafasına kafasına sıkıyorum, ölmüyor bunlar ya.
Kafasına sık kafasına. Abi yalnız A P ile oynamak zor ha.
A P sıkıntı biraz ya, ben deneyeyim
Bana mı?
Hadi be.
dedim de.
Dur abi.
Abi <laughs> yeter artık bak. Yeter diyorum, yeter bak. Tanesi var sürekli beni öldürüyor ya.
Yetti artık bu çile.
Abi. Of.
Oh ne öldüm la.
Dur abi.
Yalnız birini yine bombaya tutturdum.
Sen de iyi alıştın ha.
Hocam hocam.
<laughs>
Ha, bombacı alacak.
<laughs>
Ah.
Kardeşim bunlar ölmüyor.
Kardeşim
Kanka.
Bunlar ölmüyor.
geçmişsiniz güçlü takıma. Biz burada çileler içerisinde adam öldürmeye çalışıyoruz.
Kanka arada fark yok ki şu anda, skor farkı.
Ya bırak Allah aşkına ya.
Allah aşkına şu spor, e, skor farkına bakar mısın?
Spor farkı kanka ya, spor farkı.
Ha.
Dur abi bir saniye. Oha.
Uf ne koydum la size.
Ah tamam, ben daha yeni açılıyorum ya. Öldüm.
Açıl kardeşim.
<laughs>
Kasabım kardeşim, haberin olsun.
Biz alırız senden kasaplığı kardeşim.
Bakıyorum şu an.
Sen merak etme.
Şu an seri katil baba.
Nerede?
Abi aa Burak sen de bak hile yoksa bir şey bilmiyorum ha.
Anılcan yirmi sekiz canı kaldı la. <laughs> Ay ne hilesi lan.
<laughs>
Çat diye çıkıyor önüme direkt.
Allah Allah.
Aa, birisi daha bıçaklandı gençler.
Aa bak yine Burak burada. Allah'ım yarabbim ya. Bir de kafasına bir şey takmış.
Hadi bizim takım alıyoruz, bitiriyoruz bu oyunu Anılcan.
Oğlum yüz seksen yüz seksen yedi. Hadi çocuklar, hadi çocuklar. Ikının, ıkının.
Hadi.
Allah kahretsin.
Vay, süre bitti.
Ana sü süreyle kazanmışız.
Süreyle kazandık. Ya.
Balınıza tüküreyim. Balınıza tüküreyim çocuklar.
Süreyle, süreyle de kazanırız gençler biz bu maçı.
Ya bu kadar eziklik olmaz ya.
Evet arkadaşlar, şimdi gemi haritasını oynayacağız ve bakın sağ tarafta e, Zula İnnal kampanyasını gösteriyor. İnnal'da Zula'nın kampanyasını. E, şimdi gemi.
Karşı tarafa geçmiş Buğra.
Ben o kadar dedim geçen yayında oraya Burak yazın diye Zula ekibi.
Ölmeye hazır ol Buğra. Ölmeye hazır ol Buğra.
Kardeşim sen sen rahat ol, tamam mı? Ya bakın gençler bunlar...
Yalnız adamda artı beş var la.
Oha, o adam bizi tek tek alır. Şöyle.
Kim la o? Gelsin la.
Kim o? O Burak oyundanın yanında kim? Değil mi kardeşim?
Kardeşim hayırdır, gelsin bak, teker teker gelsinler.
Adam beş dakikada Zula Pro'su oldu.
Harbi ya, vallahi şaşırtıcı derecede.
Hop bir saniye. Burak oyundacığım. Kaç?
Oo koydum.
on yedi enerji ya.
Bak anacığım arkadan gelme.
Anılcan bizim takımda mı?
Evet evet evet.
Hayır değil. Ha bizim takım kim?
Oo, Burak'cığım tek kaldı.
Ben tekim ha, okey. Oğlum bana fark etmez, ikiniz de harcarım, bozuk para gibi la.
Vay kanka, Anılcan duydun. Adam bize çok iddialı konuşuyor. Doktor Burak.
Yani.
Kardeşim körken H S attım. Çok da zaten bunun üzerine konuşmak istemiyorum.
Yani o zaman bu kadar da şey olduğunu belli etme kardeşim. Aa.
Kardeşim benim adım Hacker Okan, tamam mı? seksen iki senedir bu işi yapıyorum.
Burak selam.
Dur abi.
<laughs>
Anılcan almışsın P doksanı geziyorsun. Ne diyeyim ki ben sana yani? Ben
Ne yapayım?
Kardeşim
sana ne diyeyim?
P nine'dan başka bir şey yok yani burada.
bu haritada P... Yalnız Burak'cığım P nine'ı sen bize öğretmiştin.
Ya bırak Allah aşkına noob ya.
Ya ya.
Hop bir tane de bıçak attım şöyle.
Dur lan, arkada başka adam mı? Dur Allah. Burak oyundacığım.
Canım benim.
Bak oyunda please.
Çok tatlı dedim, bir şey diyemedin değil mi? <laughs>
Kardeşim e, yanına gelecektim ama gelmeme takım arkadaşlarım izin vermedi. Onları öldürmem gerekti. Bir saniye. Da.
O
Kardeşim yanıma gelip sen de ölebilirsin, sıkıntı yok.
kardeşim bir dakika. Anılcan. Taktik üç üç beşi yapıyoruz.
Evet kardeşim. O ne lan?
Tam Burak'a bıçak atmak.
Bura. Ay Burak'a hızlıca ölme taktiği.
<laughs> Hayır. Burak'ı direkt öldürme. Lan! Base'imize gelme. Burak neredesin kardeşim?
Kankam şu an sislerin içinde gezen bir baykuş gibi öldüm. Bir saniye şuradan geri geleceğim. Evet. Arkadaş bizim base ele geçirildiği için şu an genel olarak bizim takım yine fidliyor.
Ya Burak'ın da bu takımdan yana garibimin hiçbir zaman e, şeyi şansı gülmedi ya.
Harbi ya.
Kardeşim gerçekler.
Yalnız biz yeniliyoruz ha. Nasıl fitliyor?
Yemin et.
<laughs>
Aa Burak bir de kendi takımına laf ediyorsun kardeşim.
Kankam yine de fidliyor bizim takım.
<laughs> Ya yürü. Burak'taki en büyük bahane. Bizim takım fitliyor. Dur bakalım. Vay, bu savaşın galibi Doktor Burak. Ne?
Kardeşim şu anda benim skorum kaç bu Burak?
Aynı skordayız kardeşim.
dokuz. Senin skorun kaç? sekiz. Yani çok da bence bu konuyu uzatma. Bu konunun da çok üzerine gitme. Bu konuyu zaten çok fazla da açma. Ben öldüm.
Ben mi öldürdüm seni? Hayır mı? Evet ben öldürmüşüm.
Evet.
Ya he he.
Kardeş. Ya oğlum.
Ya he sen öldürüyorsun he.
Kayıtları var bunların.
Ya he kayıtları kayıtlarda sensin he. Ya ya tamam sensin tamam. Ya tamam öldür.
Ya bir saniye.
Ya vurdun.
Kardeşim. Dur bir.
İki kişi kank.
Şimdi bir saniye Burak oyundacığım.
Uf üçte üç. Aa da bak.
Neredesin Burak? Neredesin?
Kardeşim şu an bir ceylan gibi sekerek adam öldürüyorum.
Evet o zıplayan sen miydin?
Kankam bilmiyorum.
Yuka- O bir önümden iki kişi böyle atladı bir anda. Anılcan kardeşim. Bak.
Kardeşim.
Kardeşim yalnız yeniliyorlar la.
Arkadaş ne nasıl bir kaos ortamı var burada ya.
Kardeşim yeniyorlar.
Kardeşim çabuk.
Kardeşim bir tanesi pompalı almış, beş kilo aldı ya.
Tabii yeneceğiz oğlum, ben varım bu takımda. Ben takım arkadaşlarıma moral verdim, hepsi iyi oynamaya başladı şu an.
Va-
Nereden vuruyorsunuz lan?
Ya az önce takım arkadaşlarını satıyordu Burak.
Hiç öyle bir şey yok.
Harbi ya.
Ya az önce adamlara şey diyordu.
Böyle bir şey kim uyduruyor ben bilmiyorum vallahi. Biraz önce de seni çok güzel vurdum, bunu kabul et.
Oha birisi denizin dışına atladı.
Bak akıyorum, görüyor musun bu bırak? Kardeşim ben adamı bu hale getiririm işte.
Kardeşim düzgün konuşsana.
Anılcan ha, ne oldu Anılcan ha, ha, ha?
<laughs> Anılcan sakin kardeşim. Kaybetmek bize yaramıyor. Anılcan'la bize kaybetmek yaramıyor.
Harbi ya.
Oğlum Anılcan yine mi senin bombanla?
Yok yok, bu sefer benim değil.
Ya arkadaşlar gördüğünüz gibi takımlarına suç atmalar falan.
Bence takımla alakalı.
Ben hiç yapmam böyle şeyleri mesela.
Hiç yapmaz. Hep takımını Burak taşır.
Aynen öyle, şu an zaten birinciyim ve taşıyorum kardeşim.
Helal olsun kardeşim.
Yani.
Lan bomba yemekten ciğerim soldu.
Şu an biz de üçüncüyüz ve e, taşıyoruz yani takımımıza. Anılcan kardeşim şu birinciyi geçiyoruz çabuk.
Abi manyak gibi bomba yiyoruz. Bu nedir ya?
Kardeşim yiyeceksin tabii. Burak'cığım neredesin kardeşim?
Kardeşim makine dairesi civarlarında gezerken durmadan bir adama takıldığım için sinirleniyorum şu an genel olarak.
Kendi takım arkadaşın mı seni şey yapıyor?
Kankam beni blokluyor ısrarla.
Belki seni çok sevdi kardeşim.
Sen çok iyi oynuyorsun.
Burak.
Bırak da ben oynayayım diyor. Yalnız Burak ha.
Buğracığım bak. Bak seni eziyorum. Tamam kabul et.
Ne izliyorsun lan? Az önce en son ben seni aldım.
Kardeşim sen beni alsan ne olur, ben seni eziyorum.
Abi bu ne, adam bombaya. Abi adam direkt sanki hedef almış, bombalan direkt beni alıyor.
Ezik.
Ya sus be.
Aa.
Neredesin Burak? Bak şimdi sana bir bomba hediye edeceğim kardeşim.
Kankam.
Hazırda bekle. Ve bombamı sana gönderiyorum.
Ulan ne mevzu döndü bu haritada ha.
Harbi ya, bu harita çoklu olunca iyi oluyor.
Allah manyak mevzu dönüyor ha.
Aynen. Abi. Hadi be. Anılcan kanka ben birinciyi geçiyorum kanka. Bak Burak'a geçtim kilde.
Geç kanka.
Burak'a kilde geçtim. Bak az önce çok konuşuyordu o.
Buğra'nın Dünyası arkadaşlar. Yeni çizgi film. Buğra'nın Dünyası.
Yakında çizgi romanım çıkıyor arkadaşlar.
Evet, orada hayalleri olan bir genci oynuyor arkadaşlar. Sonra hastaneye kaldırıyorlar falan bunu.
Ee, hayır. <laughs> Çok hayalbaz arkadaşım Burak'ın hikayesini böyle Burak'a böyle bu kadar hayalci olmaman gerektiğini anlatıyorum kitapta. Böyle çok...
Evet kanka. Haklısın kardeşim. Evet evet. Ha doğru diyorsun. Ha, vallahi sonuna kadar haklısın.
Ya. Dur bakayım. Neredesin Burak?
Yalnız bu adamlar çok arkalıyor sizin adamlar ya.
Bizim base'de geziyorum kanka.
E çünkü Burak'a benzemişler kanka. Armut dibine düşer.
Aa, adamlar hep arka. Başka bir şey yok.
Buğra bak nereye düştü gördün mü?
Hop.
<laughs> Ezik ya, ezik ya.
Abi geçmemiz lazım bunları ya.
Kanka bu saatten sonra çok zor geçeriz.
Ha. beş dakika var ama.
Ha. beş dakika var da kanka adamlar bizi alıyor sürekli.
Çünkü çok iyiyiz ve profesyoneliz.
Hayır, Burak gibi bir hacker var çünkü takımda.
Kardeşim takımımı güzel eğittim, ne yapayım?
Hacker çok.
Yaratık bu.
Trojen bol, hacker çok.
Çok.
Elmas bir virüsüm var. Fark etmez bana antivirüs. Her bilgisayarı hacklerim.
Şair burada hacker olduğunu söylemeye çalışıyor. Ve bu şekilde bizi aldığında gösteriyor.
Hadi ya, hadi ya.
Ya ya kanka.
Ha.
Allah ya. Oğlum çok az kaldı be.
Kanka üç kill'den sonra Allah.
Yetişirdik ha.
Yalnız sizi ne ezdik la çocuklar.
Vallahi öyle kardeşim. Fena derece.
Harbiden bu kadar da ezilmez ki bir insan ya.
Ama olmaz ki ya. Son kill adam beni aldı.
As game as life, as game as life, as game as life.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi videomuzun burada sonuna geliyoruz. Daha fazla Zula videosu gelmesi istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Canlı yayında gelmesi istiyorsanız yorumlara yazın. Kajlar spreyini alıp yarışmaya katılmayı da unutmayın. Bunu şunu da son kez söylüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.
Bay bay.
Bye bye.